Rüzgar, sen Adayla birlikte değil miydin? Ne işin var burada?
Hmm. Öyleydim.
Ben de aile şirketimizde oturmuş. Gecenin yorgunluğunu çıkarıyorum. Katılmak ister misin? Dur, dur, dur.
Olmayacak galiba bu iş.
Bu söylediklerinin Adayla sergiden kaçar gibi çıkmanızla bir ilgisi var mı?
Benim bu hayatta artık adayla alakalı olmayan bir şeyim kaldı mı sence?
Yavaş. Bozacaksın yine kendini. Ee? Anlatmak ister misin?
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Çok güzel bakıyordu bana. Çok. Ben de tam açılacaktım artık yani söyleyecektim. Bir anda Yusuf diye delirdi.
Yusuf mu?
Adanın kalbinde o çocuk varken ben Adanın resimlerindeki gülümsemesiyle yetinirim sadece artık.
Dur bakalım Rüzgar Bey. Öyle hemen başını öne eğme. Adadan bu kadar çabuk mu vazgeçeceksin? O kamyoncunun kollarına mı bırakacaksın onu?
Ada Yusuf'a aşık abi. Yusuf'a. Ben bu aşka saygı duymaktan başka artık ne yapabilirim ki? Hiç.
Sevdiğin kadını o kamyoncunun elinden almak için ne gerekiyorsa onu yapacaksın. İster güzellikle, ister zorla.
Zorla. Ben. Hem bu işler öyle zorla olacak işler değil abi. Olmaz yani.
Tam olarak da öyle olur. Sen aşkı ne zannediyorsun?
Ne bileyim abi. Benim ilk defa böyle bir şey başıma geliyor.
Aşk bir savaştır oğlum. Hem de barışçıl yollarla asla kazanamayacağın kanlı bir savaştır.
Uğruna savaştığın kadına sen ne kadar değer veriyorsan, bu savaşta o kadar acımasız, o kadar kanlı, o kadar kuralsız olur. Eğer savaşı kazanmak istiyorsan, kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın. Kimseye acımayacaksın. Ne pahasına olursa olsun savaşmaktan korkmayacaksın. Çünkü kardeşim, korkaklar asla savaş kazanamaz. Nereye?
Savaşı başlatmaya.
Dikkatli ol. Bu savaşı kazan ki sahip olduğumuz her şeyi o kamyoncu parçasına kaptırmak zorunda kalmayalım.